Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Ford ancak tüm araçlar için hitap ediyoruz. Ön kontrolleri yaparken farların üzerindeki tarihleri kontrol etmemiz şart. Çünkü aracımız önden almış olduğu hasara bağlı olarak ilk değiştireceği parçalardan bir tanesi farlar arkadaşlar. Şimdi arka taraftan kontrollerimize devam edeceğiz. Arka bagaj kontrolünü yapıyoruz. Bakın, ilk etapta gözümüze çarpan civataların sökülmüş olması ve buradan aracın iç astarını kontrol edebileceğimiz bir yerimiz var. Buradaki plastik kapağı aldığımızda aracın iç astarının siyah olduğunu görebiliyoruz ve bununla ilgili parçamızın değişen olduğunu anladığımızda diğer bakacağımız ikinci noktada arka panel. Aracın arkadan aldığı hasarda bakın işaretli olan bölgede arka panelde bir çektirme işlemi, yani bir düzeltme işlemi uygulanmış. Buna bağlı olarak hasarın boyutunu az çok şekillendirebiliyoruz arkadaşlar. Tavandan aldığımız mikronla şimdi arka bagajdan alacağımız mikronu değerlendirelim. Çamurluk ve tavan 110 mikron ve arka bagaj kapağımızdaki mikron oranımız düştü. Yani her zaman değişmez kural. Değişen parça mikronu her zaman düşük olacaktır arkadaşlar.